Arkadaşlar hoş geldiniz yeni videoya. Ee, sıralı maçtayım. Gördüğünüz gibi Nata kalmıyor arkadaşlar. Hemen ilk pikten banlıyorlar. Ben de Cecillion aldım. Bu maç Cecillion oynayacağız. Bu oyunda ilk aldığım karakter miydi ya Cecillion? Düşünüyorum. Yok, Cecillion değildi. Ondan önce bir Karin almıştım. İlk Bruno aldım, sonra Karin aldım, sonra Cecillion almıştım. Abi o Karina'yı aldığıma var ya bir pişman olmuştum ki. Videoları izliyorum o zamanlar. Bakıyorum adam videoda çok güzel oynuyor. E dedim o zaman bu güçlü bir hero. Benim de bunu almam lazım. Cecillion vardı kafamda, gittim Karina'yı aldım, bir de videoya kandım. Abi sonra ben bir oynayamazsın. Bir sinir olursun. otuz iki bin kolay da birikmiyor. Nasıl sinir olmuştum ona bak. O geldi aklıma, onu paylaşayım dedim. Sonra Cecillion oynadım, oynadım bayağı bir. Kaç maçım var? Büyücüyle dört yüz altmış altı maçım var. Bir ara Cecillion main'de. Ee, saflaştır mı çıksam ya? Aynen, günler için saflaştır. Ee, bir ara işte Cecillion main'di. Sürekli hep Cecillion oynuyordum. Epic'te falan banlanmaya başlayınca dedim farklı karakterler öğrenmen lazım Yusuf. Öyle Nata falan geçti. Ee, bu arada arkadaşlar bir önceki videoda oyunun sesi çok çıkmış. Umarım inşallah bu videoda da aynı sorun yaşanmıyordur. Acemiliğime verin. Kusura bakmayın tekrar. İnşallah bunda da bayağı bir kıstım ama inşallah tekrar aynı sorun olmaz. Ee, Cecillion da bayağıdır oynamıyorum ya. Bakalım ne yapacağız. Cecillion aslında çok güçlü bir karakter. Ama early'de oyunun başında o mana sıkıntısı yüzünden pek hasar vuramıyoruz. Ee, bu yüzden maviyi almak çok önemli. Mana çok önemli. Hadi bakalım. Bayağıdır da oynamıyorum. Böyle bir değişik hissettim kendimi ya.
Orta koridorda oynayacağım. Orta koridoru vermemeye çalışacağım. Karşımda change var. Tam da beklediğim gibi. İnşallah tuş tes tuş sesleri gelmiyordur size çok. Güzel iki olduk. Şöyle biraz dürtelim. İşte mana azalıyor bir bir. Al sana yardım edeyim. Nereye gidiyor? Yine yapıyoruz bir şeyler be. Ha? Ne diyorsunuz beyler? Bayanlar. Abilerim, ablalarım. Çak ona. İyi, direkten döndüm. Ya ben sürekli haritaya bakmayı unutuyorum ya. Sizde de oluyor mu arkadaşlar? Bilmiyorum da ben acayip unutuyorum ya. Kes onu. Bir de şu haritayı böyle kaçırmasam çok güzel olacak da. Çak ona. Çok güzel. Bir kill'le başladık. Güzel oldu. Ee, acaba diyorum bir base mi atsam mana yenilemek amacıyla. Şöyle dürtelim biraz. Bunlar çalı da kesin şu çalılarda. Bunun sesi de bayağı bir kısık. He, aşağıya inmişler. Buraya rahat rahat vurabilirim. Aslında o fight'a gitsem mi? Gideyim ya. Biraz geç kaldım ama bizimkiler topladı zaten. Şöyle, ah yanlış oldu. Güzel. Takım iyi ya.
İkidir şansıma güzel takımlar geliyor arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım. Kaçtı. Halos baba, ne yapıyorsun orada? Aşağıda yine bir fight. Hadi. M S mi var? Çok güzel. Hadi be. Kaçmasın o link, yakala onu kardeşim. Benden bu kadar. Çok güzel. İyi ya iyi. Takım da iyi. Ben de unutmamışım. Elim e, hala yatkın. Güzel. Topluyoruz. Arkadaşlar bu build'im de bu şekil. Ee, eğer yanlış olduğunu düşünen falan varsa yorumlarda belirsin yanlış diye. Mana bitti ya. Saflaştır hayat kurtarıyor yemin ediyorum, görüyorsunuz. Şuradan bir tur base atmam lazım. <clears throat> Arkadaşlar e, size böyle oyunla ilgili birkaç böyle taktik vermek istiyorum. Hani şunu yapın bunu yapın diye de. Hani ben de pek taktik falan bilmediğim için bu konuda pek yardımcı olamıyorum. E, o yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi bu kuleyi alırız herhalde. Beleş kill mi gördüm orada? Hop. Gel bakalım. Oynuyoruz ya dermişim. <laughs> Kaç geri kaç.
Hadi be, bir adamı kesemedik be. Allah Allah. Ne uğraştık ya. Abi beş kişi bir adam kovalıyoruz, olmuyor. Bak şimdi adam orta kuleyi açtı. Nerededir şimdi bu? Şuradan bir düz gidelim ya. Gelin bu kuleyi açalım. Gelin beyler. Keşke sesimi duysanız. Demek ki adamların bir bildikleri varmış gelmediklerine göre. Aa. Ya nereye atıyorsun? Otomatikte atınca böyle oluyor işte. Tam bir kolsuzum ya. Yemin ediyorum var ya. O orada atılacak şey mi ya? Çok güzel. Harbi ikidir şansıma güzel takımlar geliyor. Bunu inkar edemeyeceğim. Hayır. Kaç buradan. Tek kalmışım, haberim yok. İşte haritayı kaybediyorum ya. Böyle harita takibi bazen böyle gidiyor aklımdan. Bak şimdi bizimkiler Lord girdi. Buraya gitmem lazım. Ama bu kuleyi de açabiliriz. Öldüm. Tüh. Neyse. Güzel ya. Alıyoruz zaten. Farmda da bayağı öndeyiz. Skor olarak da bayağı öndeyiz zaten. Kolay bir maç oluyor. ikidir şansıma. <clears throat>
Good game.
Yalnız bizim sol taraf da bayağı bir açılmış.
Geldim kardeşim. Tut onu. Yapma be. Peki Ling'in beleşçiliği. Adam oynuyor be. Ultiyi açmasaydı gelecektim de ulti vardı.
Attack the Lord.
Saldıralım abi. Lord nerede? Olmayan Lord'a mı saldıracağız? Abi yalan yok. Cecillion'dan nefret ediyorum. Ben almayınca. Rakipte ise çılgına dönüyorum ya. Ama ben alınca tadından da yenmiyor kardeşim. Bu nasıl bir hero ya? Vallahi bir yerlere vuruyorum ama nereye vurduğumu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla kayıtı durdurdum. Bu yüzden özür diliyorum. Gel bana doğru. Ya çok çok zorladım ya. Çok zorladım üstüne üstlük. Bir de tam konuşuyordum yok kayıt mayıt falan derken. Ya önde olduğumuz maç gitti, yemin ediyorum gitti ya. Neyse. Biraz daha uzayacak gibi. Ortalar kötü oldu.
Bu güzel oldu. Hadi al şunu.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Oyun döner mi be? Ay üstten de çok kötü gidiyor. Manam bitti, hadi öl be. Harbi minyonlar açtı ya. Lord almamız iyi oldu. Şimdi Lord'la birlikte bit- bitiririz herhalde de. Şu aşağı minyonları biri alması lazım. Şöyle bir toptan atalım. Abi gelsenize. Lord'la birlikte gireriz işte, gelin. Geri çekil be abi be. Güzel. Buradan da biter ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.